Buse Orcan iki bin iki yılında İzmir'de dünyaya gelmiştir. Liseyi İstanbul Özel Notre Dame de Sion Fransız Lisesi'nde okumuştur. Şu anda Başakşehir Üniversitesi Lojistik Yönetimi Bölümü birinci sınıf öğrencisidir. Buse Orcan Best Model of Turkey iki bin on sekizde Türkiye ikincisi olurken iki bin on dokuz yılında da derece elde etmiştir. Farmasi Miss Turkey iki bin yirmi bire de katılan Buse Orcan birçok ünlü markanın defilesinde modellik yapmıştır. Elidor, Bepantol ve Mercedes-Benz gibi markaların çekim ve reklam filmlerinde yer almıştır. bir yetmiş yedi boyunda olan genç yetenek profesyonel olarak dans ile de meşgul olmaktadır. Çocukluk yıllarından itibaren de bale yapmaktadır. Genç oyuncu müzikle de yakından ilgilenmektedir. Piyano ve gitar çalabilmektedir. Son yılların genç ve güzel yıldızlarından olan Buse Orcan şu sıralar T R T bir ekranlarında yayımlanan Gönül Dağı dizisinde Mezarcı İlyas'ın kızı Asya karakterini canlandırmaktadır. Gelecek vadeden genç oyuncunun Gönül Dağı dizisi ilk dizisidir ve diziye başlamadan önce yaklaşık iki yıl boyunca eğitim almıştır. Bir röportajında Gönül Dağı'nda oynamaktan büyük mutluluk duyduğunu belirten Buse Orcan, ilk bölümden itibaren izlediğim ve çok sevdiğim Gönül Dağı'nda oynamak benim için büyük şans. İzleyicilerin beğenisini toplayan bu dizide Asya'nın sevilen bir karakter olması için elimden gelen her şeyi yapacağım demiştir. Günümüzde İstanbul'da yaşantısını sürdüren oyuncu aslen İzmirlidir. Sosyal medyada aktif bir şekilde Instagram kullanmaktadır ve bu videonun hazırlandığı an itibariyle hesabında on sekiz bin takipçisi bulunmaktadır. Gönül Dağı dizisinde yer aldığı süre içerisinde ise bu sayının hızla artış göstermesi beklenmektedir.